Teşekkürler Türkiye'm.
Teşekkür ederim. Böyle baktığın için.
Bana mı diyorsun?
Teşekkür.
E, kaydı yarıda bırakıp bir her an içeriye gidebilirim.
Niye?
Midem biraz bozmuş.
Ha, ishal mi oldu?
Hayır, midemi bozmuşum.
Ee?
Şimdi Yaren, e, ekibimizde herkes ortalama olarak benzer yaşlarda.
Yo.
Birkaç istisna var. Bunlardan birisi sensin.
Ben.
Peki sence dış görünüşüyle ekipte en yaşlı gözüken ve en genç gözüken arkadaşlarımız kimler?
Abi en genç gözüken ben olabilirim. Sen ne düşünüyorsun? Çok öyle düşünmüyorsun galiba.
Çok öyle düşünmedim ben.
Sen kendini mi düşünüyordun?
Ben biraz kendim.
<laughs> Yok.
<laughs>
<laughs>
Gözde ve Orhan olabilir. Gözde ve Orhan arasındayım. Onlar ikisi bence bayağı genç gösteriyorlar gibi.
Öyle mi?
Orhan.
Aa evet. Orhan'ın sakallarını kes abi. Acillop küçük çocuk.
on sekiz on dokuz yani.
Ha aynen vallahi öyle ya.
Vallahi öyle.
Peki en yaşlı gösteren kim Can? Bu biraz kritik. Bu biraz kalp kırma sorusu yani öyle söylüyor.
Bu biraz üzücü.
Evet.
Ee,
Mesela herkes senin adını söylese buna. <laughs> Evdeyiz.
bu bayağı, bu ağlarım yani oturup.
Topel yaşlı gösteriyor.
Burak Topel.
Yani Topel tabii biraz daha olgun gösteriyor diyebiliriz.
Burak Topel olabilir.
Burak Topel en yaşlı gösteren.
Özür dilerim kanka ama iyi iyisin yani.
Yıllardır it gibi çalışıyor da böyle üstüne böyle bir onun yorgunluğu omuzlarını böyle çök.
Niye oğlum? Çökük değil ya çocuk.
Değil ama öyle duruyor.
Allah Allah.
Surat ifadesi öyle yani.
Ha, mutsuz böyle bir.
He.
Artık hayattan bir beklentisi kalmamış.
Aynen.
Şimdi abi bugün seninle birlikte bir ödüllü yarışma bölümümüz var.
Oo, hadi bakalım. Biraz biraz geç geldi nedense.
<laughs> Evet abi. Ödüllü bir yarışma bölümümüz mü var yoksa?
Aa. Külçe mi?
Efendim?
Yine külçe altın mı?
Hayır.
Ne ödülü?
Buğra bak şimdi.
Geçen sıfır nokta sıfır bir gram altın, <laughs> altın vermişsin.
Altın değil, altın külçe. Şimdi sonunda büyük bir ödül kazanacağı bu yarışmamızda abi sana gösterilen iki ünlüden hangisinin daha yaşlı olduğunu tahmin etmeye çalışacaksın.
Tamam.
Çok basit.
Ama çok iyi.
Evet.
Tamam. Bu muhtemelen hepsi çeldirici. Hangisini düşünüyorsam tersini söylemem lazım. Muhtemelen.
Stratejin bu mu yani şu anda?
Şu an stratejim bu.
Tamam.
Özellikle makyaj inanılmaz. Ne zaman makyaj gördüğüm an diyeceğim ki bu yaşlı.
Hı.
on sorudan yedisini doğru bilirsen sana meblağını bölüm sonunda söyleyeceğim dolarlı bir ödül kazanacaksın.
Tam iki dolar.
Para ödülü yani.
Aynen.
Ciddi ciddi.
Nereden de dolar.
E sen hakikaten ödül veriyorsun yani.
He.
E ilk defa yaptığım bir şey TepkiKolik'te yeni soluklar.
Abi aşk olsun ya. Ne verirsen benim yirmi yedi ile çarpacaksın, öyle düşün yani.
Tamam.
Açıyorum abi ilk iki ünlümüzü. Hangisi yaşlı söyleyeceksin.
Okey. Direkt yan yana koydun diye düşünüyorum.
Cem Yılmaz <laughs> Yaren dakika bir zorladı galiba. Ve Acun Ilıcalı arasından hangisi daha yaşlı?
Şimdi burada mantıken yani görsel olarak baktığımızda Cem Yılmaz dememi bekliyorsun.
Erkekler daha da zor ya. Aslında Acun çok daha genç gözüküyor. O yüzden muhtemelen Cem Yılmaz diyeceğim.
Acun Ilıcalı daha yaşlı abi. Acun Ilıcalı elli küsür.
Cem Yılmaz kırk küsür mü diyorsun?
kırk dokuz falan.
Abi bu doğrudan tahminle Acun'un gösterdiğinden daha yaşlı olduğunu biliyorum yani. Büyük olduğunu biliyorum. Cem Yılmaz biraz daha yaşlarını gösteren bir adam. Tamam abi Acun Acun.
Emin misin?
Emin. Ama çok yakın yaştalar diye tahmin ediyorum. Aralarında üç dört yaş bile yoktur yani.
Acun. Acun'un benden büyük kızı var. Demek ki Acun. Çünkü Cem Yılmaz'ın küçük oğlu var.
Tamam da bir tanesi yirmi.
Sus yaptım.
Heh.
Acun. <laughs>
Acun diyorum çünkü genç görünen o.
Genç gözüküyor.
O yüzden evet.
Ters köşe yap- yapmışızdır diye düşünüyorsun ve Acun yaşlı diyorsun.
Evet. Evet.
Doğru cevabı söylüyorum abi. Doğru cevap Cem Yılmaz ve Acun Ilıcalı arasında
Ya oğlum şu Survivor'daki şey seçim sonucu adaya kim veda ediyor sonucu açıklar gibi yapma ya.
daha yaşlı olan kişi Buğra.
He. Acun Ilıcalı.
Cem Yılmaz ve Acun Ilıcalı'ydı.
Cem Yılmaz mı?
Acun Ilıcalı'ydı.
Yes.
Her soru yüz dolar mı dedin?
Buğracığım. Evet.
Oha, bin dolar mı kazanabiliyorum?
Evet.
Tamam.
Cem Yılmaz elli yaşında, Acun Ilıcalı elli dört yaşında.
Evet, kesinlikle Acun daha genç gözüküyor. Bu fotoğrafta özellikle.
Evet. Beyoncé ile Burcu Esmersoy arasında hangisinin yaşı daha ileri olabilir diye soruyorum.
Oo, bu da çok... Oğlum çok yakın seçmişsiniz ama ya.
Abicim ne yakın ya?
Bakabilir miyim şeyden, telefondan?
Hayır, bakamazsın tabii ki.
Ha, tamam.
Şimdi Burcu Esmersoy yeni evlendi. Çocuğu yok. Ama Burcu Esmersoy hep şey kırkın üstünde mesela abla. Ama ne kadar genç, ne kadar güzel. O yüzden Burcu Esmersoy.
Beyoncé daha yaşlı abi.
Beyoncé niye mesela nesi şu an yaşlı geliyor?
Çünkü bir kere Afro-Amerikan bir ablamız kendisi.
Foto... Afro-Amerikanlar dünyanın geri kalan bütün insandan daha mı yaşlı?
Hayır <laughs> öyle değil. Bir Afro-Amerikan ne kadar genç gösteriyorsa o kadar yaşlıdır. Yani genetik bir şey bu.
Ha.
Burada makyajdan gidiyorum.
Tamam.
Burcu Esmersoy bence çok genç olsaydı bu kadar fazla makyaj yapmazdı.
Hı hı.
Bir de işte bazı estetikler falan görüyorum. Diğeri daha ihtiyaç duymamış buna. Beyoncé diyorum.
Beyoncé daha yaşlı.
Genç diyorum.
Genç diyorsun.
Beyoncé...
Burcu Esmersoy daha...
Oh, bir dakika bir dakika. Evet aynen öyle diyorum evet.
Burcu Esmersoy daha yaşlı diyorsun.
Evet Burcu Esmersoy.
Son kararım mı?
Son kararım evet.
Abi burada Beyoncé'yi de yani ben ne zamandır biliyorum, Burcu Esmersoy'u ne zamandır biliyorum diye bakıyorum.
Hı hı.
Ben Beyoncé'yi M T V izliyorken hatırlıyorum bu kadını.
Yani çocukken manasında.
Evet tabii canım, Burcu Esmersoy'dan daha şeydir, yaşlıdır yani. Tamam burada Beyoncé diyorum şaşıp hiç e, tereddüt etmeden.
Evet. Her zaman şu bir teknik.
Aralarında da altı yaş fark vardı. Bir şey diyeceğim, onu, onu yak, tahminim doğru yapıyorsam artı bir saysana.
Tamam.
altı yaş var aralarında.
Hayır.
Tamam, okey.
<laughs> Doğru cevabımız ikide bir mi, ikide iki mi?
Ay. İkide iki.
ikide bir olursa çok erken puan kaybı olacak.
İkide iki.
Abi Beyoncé ve Burcu Esmersoy arasında en yaşlı olan Burcu Esmersoy'du. ikide iki ile.
Yeah, yeah, yeah. I got this shit man.
ikide ikide iki helal olsun.
I got this shit. Nasıl nasıl biliyorum.
Burcu Esmersoy'du.
Yaşı daha büyük olan isim.
Burcu Esmersoy kırk altı yaşında, Beyoncé kırk bir yaşında abi.
Ciddi misin?
Evet.
Oha.
Beyoncé abi kırk bir yaşında, Burcu Esmersoy kırk altı yaşında.
Harbi mi?
Yani yanlış bildim. ikide iki ile Yaren devam ediyor efendim.
Oğlum çok iyiyim. Neyse dur. Havaya girmeyeyim şimdi, bozulmasın.
Evet, Yaren müthiş gidiyorsun gerçekten.
Mantıksız duyuluyor ama demek ki mantıklı bir e, düşünce yolum var.
Haluk Bilginer ve George Clooney.
Okey. Şimdi George Clooney gerçekten çok yaşlı diye biliyorum ben. Ama inanılmaz genç gösteren bir adam. Çok da karizma bir herif bu arada yani.
Biz Türkler çok çabuk yaşlanıyoruz tip olarak.
Çöküyoruz değil mi?
Tabii.
Bir şey diyeceğim. Yabancılar daha geç yaşlanıyor. Neyse fotoğrafa bakarak yorum. Bence şey ya. Haluk Bilginer diyorum yani artık.
George Clooney'de estetik işlem vardır diye düşünüyorum. Gerçi şakakları falan var ya. Neyse.
Evet, hadi.
George Clooney ya.
Haluk Bilginer de öyle bohem bir adam ki. Yani seksen de duruyor yani, <laughs> anladın mı yani?
elli de, elli de olabilir, seksen de olabilir gibi. George Clooney genç.
Bence George Clooney daha yaşlı gibi geliyor bana. Çünkü yani yüzündeki kırışıklık... Gerçi şimdi Şop Bob da var yani şeyde de. Ben George Clooney daha yaşlıdır diyorum.
Ben George Clooney gerçekten inanılmaz yaşlı diye biliyorum. Bu yapmamam gereken bir şey. Bak bildiğim şeylerden gitmemem lazım aslında. Ama George Clooney de herkes bilmez o bu kadar yaşlı olduğunu. O yüzden George Clooney daha yaşlı diyorum.
Doğru cevabımız
George Clooney.
acaba George Clooney miydi?
Evet hadi ya. Acun musun üf.
Daha yaşlı olan kişi abi Haluk Bilginer'di.
<laughs> Damn it! Ecim işe yaramadı. İşte bildiğim şeylerden gitmemem lazım.
Bakışından anladığım kadarıyla. Haluk Bilginer.
Haluk Bilginer doğru cevaptı abi. Haluk Bilginer altmış dokuz yaşında, George Clooney altmış iki yaşında.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Aralarında yedi yaş var.
Vay be, Haluk Bilginer'in altmış dokuz yaşında olduğunu hiç düşünmüyordum ama.
Evet, yedi yaş fark var aralarında. Ve Yaren,
Senle ben gibi.
evet ama yani.
Evet.
Ve Buğra üçte bir ile,
E tamam, ben öbürünü de bileyim sonra bu bölüm bitsin. <laughs> Bir an önce gidelim.
demek ki psikolog olmak yetmiyor bazı şeyler için.
E zaten psikologlukla bunun ne alakası vardı ki ben anlamadım yani. <laughs>
Sıradaki fotoğrafımıza geçiyoruz. Ceyda Kasabalı'yla Dilan Polat.
Ceyda'yla abi ben Ceyda Kasabalı diyorum.
Daha yaşlı.
Daha genç Ceyda. Öbürü Dilan Polat daha yaşlı diyorum.
Dilan Polat
Şimdi Ceyda Kasabalı kaç yaşındadır? Bence seksen sekizli seksen yedili falan mıdır? Ne diyorsun?
<laughs> olabilir. Sence
Dilan Polat'ın da büyük kızı var. Yani büyük dedim, on altı yaşında vardır o kız. Ama bu kız da erken doğurdu.
yirmi mi?
Çok erken yaşta evlendi. on yedi yaşındayken evlendi.
Çüş.
Evet, kaç eder?
<laughs> Söylemiyorum.
<laughs>
Susturdun beni.
iki, üç, otuz üç.
Soldaki hanımefendi dediğim gibi.
Ceyda Kasabalı.
Ee, hiç makyaj yapmıyor. Anladın mı? O kadar fazla estetiği yok gibi gözüküyor.
Ve Aha.
Diğeri tam bir şey yani. Kore'den çıkmış gibi bir hanımefendiye <laughs> benziyor, öyle söyleyeyim.
Evet, Kore'de çok makyaj yapılıyor.
Ee, evet. <laughs> Öyle demek istiyorsa. O yüzden kesinlikle soldaki daha genç, sağdaki hanımefendi daha yaşlı diye düşünüyorum.
İpucu ver.
Ama kimseye vermiyorum. Ayıp olmasın.
Ya uf, bana söyle, söyle keseriz.
<laughs> Olmaz kızım, manyak mısın ya?
Söylemeyiz kimseye ya.
Hayır hayır.
Arkadan hareket yap.
Hayır. Şaka yaptım, özür dilerim ya.
Bu çocuk otuz bir yaşında arkadaşlar.
Abi valla herhalde Ceyda diyeceğim ya. Aklıma gelen ilk şey.
Evet, yine
Bence öyle yani. Biraz da yine şaşırtmalı olduğunu düşünerekten Ceyda'nın gençlik, hani daha genç ve daha minyon olmasından ötürü onu seçtireceğinizi öyle bir yaklaşımla köşe yapacağınızı düşünüyorum.
Esra. Hmm. Ters psikoloji belki yapmış olabiliriz diyorsun.
Yani şu anda da yapmış olabilirsin onu da düşünerek.
<laughs> Hayır.
<sighs> Çok gerildim. Ceyda Kasabalı.
Son kararım mı?
Son kararım.
Emin misin? <laughs> Şaka şaka tamam. Bir taraf otuz üç, diğer taraf otuz altı yaşındaydı.
Çok küçük bir fark var.
otuz altı yaşında olan kişi
Ceyda Kasabalı.
Ceyda Kasabalı'ydı. Ve Yaren dörtle
Oo. Yalnız Dilan Polat'ın yaşını doğru bilmem.
Ceyda Kasabalı'ydı ve Can yanlış bildi.
Hangisi? Hayır! Kabul etmiyorum bunu.
Müthiş. Dolarlara yaklaştı oran.
Kaç oldum?
dörtte üç. Buğra dörtte bir ile
Bitti, kaybetti.
devam ediyor. Hayır, kaybetmedin.
Niye?
Geriye kalan altı taneyi de bilirsen
Ya nasıl kayb nasıl bilebilirim ya?
oğlum saçmalama.
Hamdi Bey'in teklifini <laughs> verebilir miyim şimdi?
Sıradaki ikili. Sofia Vergara ve Şevval Sam.
Ay. Hiç bunu şey yapamayacağım ki.
Yani linç yemeyeceksem Sofia Vergara'yı tanımıyorum. Oha. O ne ya? Kafamdan daha büyük.
Sibel Sayan'la kim?
<laughs> Sibel Sayan mı?
Pardon, karıştırdım.
Abi Sofia Vergara ile Şevval Sam.
Tam evet. Tabii ki de Şevval Sam daha büyük. Şevval Sam'ın büyük olduğunu biliyorum çünkü. Yıllardır o da hayatımızda olan birisi.
Abi Şevval Sam diyorum ben.
Daha yaşı ileride olarak mı?
Onu sen söylüyorsun. Ben Şevval Sam'ı seçiyorum.
Ne olarak?
Ama genç mi yaşlı mı söylemiyorum.
Hayır canım, biz yaşlı olarak sorduk. Şevval Sam daha yaşlı diyorsun.
Şevval Hanım bu fotoğrafta kesinlikle daha yaşlı gözüküyor. Çünkü gözlerinde kırışıklık falan var. O yüzden aslında eski teorime dönüp bence daha genç diyebilirim. Ve Sofia daha yaşlı diyebilirim. Öyle diyorum. Soldaki daha yaşlı diyorum ama yani.
Sofya'nın olduğunu düşünüyorum. Sen burada ters köşe yaptın.
Sofia ve Şevval Hanım arasında yaşı daha ileride olan kişi Yaren.
Sofya.
Birisi kırk dokuz, diğeri sadece elli bir yaşında. İki yaşçık fark var.
Tamam.
Söylüyorum.
Söyle.
Gerildin mi?
Gerildim, çok gerildim.
Çünkü bunda yanlış bilirsen çok kötü iş yere gidecek bu.
Çok kötü. Çok kötü.
Sofya daha yaşlıydı ve Can yine biliyor.
Oh. Oh. Neyse. Yani teorim iyi yani.
Son kararım dedim mi?
Hayır dedim.
Demedim abi.
Dedim beşte üç.
Sofia Vergara.
Sofia Vergara'ydı, bravo Buğra'cığım ve beşte bir ile devam ediyoruz. Sol taraftaki kişi abi Hadise, sağ tarafta ise Simge. Hangisinin yaşı daha ileri olabilir?
Şimdi bu fotoğraflar da çok yakın bir de yani. Of, bu tamamen yüzde elli yani.
Abi bu görüntüler yanıltıcı evet. Ama yani siz kim bilir ne için neye koydunuz. Burada Hadise daha bence. Ya bence Hadise daha büyük ama işte size olan güvensizliğimden ötürü Simge diyeyim mi?
De.
Çok zor ya. Bir, bitiyor versen, bir şey versen.
<laughs>
Bitiyor.
Oğlum neler diyorsun ya? Kayıt açık şu anda. Gizli gizli de yapmıyor.
<laughs>
Eyvah.
Aha. Simge Sağın yeni. Hadiseyi bebekliğinden biliyoruz neredeyse. Hadise de yaşlı gözüküyor ama Hadise o kadar yaşlı bir kadın değil. Simge Sağın diyorum.
Bence Simge. Ben Simge diyorum.
Simge diyorsun.
Ama mümkün değil abi. Hadise daha yaşlıdır ya. Ya Simge diyorum da yani kesin Hadise daha yaşlıdır yani.
<laughs> Ne diyorsun abi?
Simge diyorum.
O zaman Hadise de.
Yok Simge.
Son kararım bak.
Son kararım.
Burada kesin ters psikoloji var. Herkes hadise dememi istiyor. Öyle hissediyorum ben. Diyorum ki herkes bu Can buna hadise demesi gerek. Biz bu soruyu bu yüzden hazırladık TepkiKolik olarak. Simge diyeceğim, evet. Simge daha yaşlı diyeceğim, evet.
Evet. Hadiseden Simge'ye döndün.
Evet, hadiseden Simge'ye döndüm.
Bak her zaman şey derler Can, bilir misin? İlk söylediğin cevap her zaman doğru cevaptır, cayma derler.
Aa, çok... <laughs> Bir daha sorma. Tam olarak bunu düşündüğümü düşünüp o yüzden diğeri misin? Aa! Aa! Çok zor.
Tam Hadise daha yaşlı ya.
<clears throat> Arkadaşlar, Orhan Hadise'de diretti. Doğru cevap tabii ki de Orhan'ın verdiği cevap değil. Simge Sağın'dı.
Yes! Yes! İşte bu! İşte bu.
Sana helal olsun.
Ben buyum ya. Lanet olsun.
altıda dört.
Uf, çok iyiyim.
Simge Sağın'dı ve Yaren Kılıç arkadaşlar altıda beş ile gidiyor.
Söylenmedi hiç.
Buğra çok iyi bir ivme kazanıyor şu anda. altıda iki oluyor efendim. Hadise otuz yedi yaşında, Simge Sağın kırk bir yaşında sevgili Orhan.
Hadi canım. Hadise otuz yedi yaşında mı? Abi o zaman benim kafam çok çok daha geriler, iler, ileriye gitmiş durumda yani.
Evet. Sen Hadise kırk küsür falan mı diyorsun?
Ben Hadiseyi daha evet daha kırk küsürler zannediyordum yani.
Ha.
O zaman bir yanlış yapma hakkım kaldı.
Şöyle abi bir ara sorumuz var, hemen onu da sorayım. Şimdi biliyorsun ki abi hızlı yaşa genç öl diye bir tabir vardır. Sen uzun yaşayıp daha monoton, stabil bir hayata sahip olmayı mı isterdin yoksa daha ekstrem yaşayıp erken ölmek mi isterdin?
Monoton yaşayıp erken ölmeyi tercih ederdim. <laughs>
Yani bence hayat ne kadar uzun süre, uzun süre yaşadığınla ölçülebilen bir şey değil yani. İçine neler doldurduğunla ölçülebilen bir şey.
Evet, ne yaptığın önemli.
O yüzden ben daha dolu dolu bir hayat tercih ederdim. Abi belki altmış yaşındaki bir insan yüz elli sene yaşayacak birisinden çok çok daha zengin bir şekilde yaşamış olabilir yani. Daha uzun bile yaşamış olabilir.
Yani şöyle müthiş yaşlı olmak istemem.
Yoksa
Yani böyle doksanları falan görmeme gerek yok. Bence sekseni de görmeme gerek yok. Ya elden ayaktan kesilmeden öleyim.
elden kelime.
Hani sağlığımdan olmayayım. İşte felçidir, yürüyemezsin falan filan hani.
altmış. altmış. Yani yirmi yıl sonra sen diyorsun ki
Ne yirmisi, ben de yirmi beş yaşındayım. Ne oluyor ya?
şike yaptım ya.
Erken ölmeyi kesinlikle tercih ederdim ama buradaki en önemli şey bence genç kalabilmek yani. O yüzden de bu arada hızlı yaşaman lazım aslında. Çünkü böyle uyursan bütün gün vücudun ölmeye başlıyor falan. Genç kalmak için o yüzden genç yaş- hızlı yaşamak gerekiyor.
Devam ediyoruz. Hazır mısın Can? Reynmen ve Sefo. İkilisi yani.
Sefo o o. E, Reynmen.
Reynmen'in yaşı daha mı ilerliyor Sefo'dan?
Evet, çünkü Sefo benden de küçükmüş.
Şimdi sağdakinin şimdi saçları daha az gözüküyor. Tarzdan değil bence o. Biraz daha seyrek saçları. Rain Man'in saçları daha şey, daha gür. O yüzden sol sağdaki daha yaşlı dememi istiyorsun ve aslında Reynmen daha yaşlı demem lazım. Ve öyle yapıyorum. Reynmen daha yaşlı diyorum. Şu an karar verdim bu arada.
Böyle ilk fotoğrafa baktığında kim daha yaşlı geliyor?
Reynmen.
Demek ki biz hangisini yaşlı diye koymuşuz olabiliriz.
Reynmen.
Ee,
Orhan sallamasyon metodunu açıyor arkadaşlar şu anda.
abi sallıyorum, Sefo daha büyük.
Evet. Salladım. Hiçbir şey noktası yok yani.
Bu, bu sallama. Yani çünkü bu ikisi de çok genç abi. Hiç belli olmaz o yaşlarda yani. Burak Topal'le de sen aynı yaştasın.
Evet.
Yani ve sen daha yaşlı görünüyorsun. Burada tamam, Reynmen daha yaşlıdır diyorum ya. Değiştiriyorum abi fikrimi son saniye.
Valla.
Evet.
Reynmen büyük.
Ve Reynmen mi büyük, Sefo mu büyük karşılaştırmasında
Reynmen büyük. Reynmen'in şarkısı neydi ya?
yaşı daha ileride olan isim Reynmen'di ve Orhan yarışmaya devam ediyor. Son saniye yaptığı değişiklikle. <laughs> Çak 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 çak.
Çok iyiyim oğlum. Ben bu oyunda çok iyiyim gerçekten.
İşte bu.
Çok iyiyim. Çok iyiyim.
Bunun cevabı Reynmen. Bayağı da doğru cevaptı.
Evet.
yirmi sekiz yaşında Reynmen, Sefo yirmi beş yaşında hacı. Adeta şu anda
İyi bir ivme kazandım.
yedide dörtle gidiyor Orhan ama bu üç soruyu da bilmesi gerekiyor tabii ki.
Oho, artık sallayacağız yani.
Evet, artık biraz zorlaştı. Sol tarafta arkadaşlar Billie Eilish duruyor. Sağ tarafta kim duruyor Yaren?
Aleyna Tilki.
Aleyna Hanım.
Aleyna Tilki iki binli.
Abi Aleyna Tilki diyorum.
Direkt.
Yani Aleyna Tilki yaşı tutmuyor diye sahneye çıkartmadılar bunu ya.
Evet.
Abi bence Billie Eilish'tir ya.
Son kararım mı?
Ya Aleyna Tilki diyorum, hadi son karar.
Heh.
Ay bu çok zor bir soru çünkü bu bütün mantığıma ters yani. Sağdaki özellikle bu fotoğrafta Aleyna Tilki çok çok daha genç görünüyor.
Billie Eilish çok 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 daha yaşlı görünüyor. Hani arada bir uçurum var yani.
Ee, Billie Eilish'in fotoğrafına bakar mısın dönerken bir yandan da?
Aleyna Tilki. Billie Eilish. Aynı poz vereyim mi?
Ver, verme. Hayır hayır verme verme.
kırktan büyük gözüküyor.
Hı hı.
Net yani. Bu fotoğrafta bu Billie Eilish kırktan daha büyük gözüküyor. O yüzden Aleyna Tilki daha yaşlı demem gerekiyor şu an.
Ters psikoloji diyorsun yani.
Evet ama bu kadarı da abartılı yani.
Daha büyük olan isim.
Bildim hadi.
Ay ne bildin hadi.
Bildim.
Tabii ki de fotoğrafta böyle ters köşe yaptık. Billie Eilish arkadaşlar.
Değil ya.
Evet Yaren sonunda
Ay nasıl havalara civalara girip sonra <laughs> rezil oldum.
sonunda cortlamaya başladı. Şaka şaka, Tilki daha büyük.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya bir şey yap ya. Bildin mi?
Neyi?
Para vermemek için. Yuh.
Doğruyum değil mi?
Ve Can.
<laughs> Hadi söyle, çok heyecanlandım. <laughs>
Aleyna Tilki daha yaşlı.
Evet, sistemim çalışıyor.
Aleyna Tilki'ydi. Ve Orhan.
İki tane mi sallamam gerekiyor şimdi? Yani iki tane mi bilmem gerekiyor?
Evet.
Billie Eilish kırk beş duruyor ya.
Billie Eilish yirmi bir yaşında.
Öbürü?
Aleyna Tilki yirmi üç. iki yaş var aralarında ama Billie Eilish.
Oğlum vallahi Billie Eilish kırk, Aleyna Tilki de on yedi duruyor yani.
Evet, Buğra sekizde dört ile yarı yarıya devam ediyor. sekizde yedi ile ilerliyor. Ve şu anda zaten kazanmış durumda.
Babam Leo, babam Leo.
Tebrik ediyoruz. Ama son iki kişiyi de yine de göstereceğiz yani. Hazır mısın? Al Pacino ve Morgan Freeman.
Abi Al Pacino daha yaşlı ya Morgan Freeman'dan.
Al Pacino diyorsun abi.
Doğru mu diyorum?
Hangisi?
Morgan Freeman daha yaşlıdır.
<laughs> Ondan baktı tuttu strateji.
<laughs> Yok abi, Morgan Freeman.
Ya, düşünmeye gerek yok yani.
Ben daha geçen şunu düşündüm ya. Geçen e, hani aramızda kalsın Batman'i izledim. Yani diyorum bu adam orada da vardı. Burada da vardı. Her yerde bu adam aynı görünüyor yani.
Allah'ım sen bana yardım et. Bence Morgan Freeman değil.
Ne yaptın da ne çıktı da ne değil.
Al Pacino. <laughs>
Şeyi biliyorum galiba, Morgan Freeman gerçekten çok yaşlı ama çok genç gösteren bir arkadaş. Morgan Freeman daha yaşlı derim ben bunu.
E, Al Pacino ve Morgan Freeman arasında abi yaşı daha ileride olan kişi tabii ki de A O A Al Morgan Alpa Morgan Morgan Freeman daha yaşlıydı.
Hadi hadi hadi, çok heyecanlı. Hadi. Yes! İşte bu! İşte bu!
Ve Can kazanıyor.
İşte bu, işte bu, gel buraya.
Morgan Freeman'dı. Birisi seksen altı yaşında, diğeri seksen üç yaşında.
Biz, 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 biz.
Yaren yenildi. Çık çık çık. dokuzda altıdasın. Son bir sorum var şu an.
Abi
Son dört sorunun dördünde doğru bildin yani.
Ve son ilk beş soruda mantık yürütmeye çalıştın.
Yani.
Son dört soruda salladın.
Sallamadım abi. Bunu bil- bu- bunu bunu hissediyordum.
Salladım.
Çünkü bunu daha geçen sordum diyorum ya.
Evet.
Hani gizlice Batman izledim. O sırada şey aklımdan geçen düşünceler.
Gizlice Batman izledim nasıl bir şey ya? <laughs> Son soruya bir bakalım. Yine de onda yapalım.
Bakalım bakalım.
Onda kaç yapacaksın onu da görelim.
You want the truth, you want the truth, you can't handle the truth. Al Pacino'ydu bu bu arada.
Teşekkür ediyorum. Son olarak iki yakışıklı erkek görüyoruz.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Henry Cavill ile Ryan Gosling.
Maşallah.
Abi direkten döndürdük. Son anda bir tahminimizi revize ettik. Reynmen dedik. Burada daha bir Ryan Gosling diyorum daha yaşlıdır diye. Yine daha eskiden ismini bilmemden ötürü bu adamı Superman'den beri biliyoruz.
Ama bak buraya kadar çok iyi geldin.
Tamam, ne yapayım <laughs> artık yani, artık kaybettiriyorsan, artık kaybediyorsak kaybedeceğiz yani.
Ya.
Geldik işte son soruya kadar geldik yani.
Soldaki abi daha yaşlı gözüküyor. Bu fotoğraftan özellikle. O yüzden sağdaki abi Ryan Gosling demek istiyorum.
Hı hı.
Bir de oyuncu. O yüzden oyuncular daha da genç gösteriyor. Çünkü işleri genç göstermek gibi aynı zamanda. O yüzden mantıklı cevap Ryan Gosling.
Ryan Gosling.
Daha yaşlıdır diyorsun.
Evet.
Atmaç mı yoksa
Atmaç değil. Ryan Gosling sürekli şey ya böyle yaşlandı ama çok genç, yaşlandı ama çok genç. Sürekli böyle. P R'ı sürekli yaşından yapılıyor adamın ve görüntüsünden.
Henry Cavill?
Onun kaç yaşında olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama çok tatlı ya. Baktıkça bakasım geliyor.
Henry Cavill zannediyorum kırk altı kırk yedi. Öbürü de kırk dört kırk beş falan diye düşünüyorum.
Henry Cavill ve Ryan Gosling arasında yaşı daha ileride olan kişi bu. Artık son soruyu da inşallah bilirsin diye umut etmiştim ve umutlarım
Ryan Gosling mi?
daha yaşlı olan kişi abi. Kimdi biliyor musun? Ryan Gosling'di. Kral iş başında. Kral iş başında.
Şapka çıkartıyorum efendim. Bu konuda çok iyiyim gerçekten.
Can bir, bir tarafların kalktı mı şu an?
Ha?
Ryan Gosling'di ve Orhan büyük ödülü kazanan isim oluyor arkadaşlar.
Büyük ödülü kazan.
Sallama metoduyla buralara kadar geldi. Ve Yaren
Her türlü kazandım Burak. Senin tüm standartlarına uyuyorum şu an.
onda sekiz ile inanılmaz bir rakam. Gerçekten onda sekiz yani. Kesir, rat, küsurat. Tebrik ediyorum Yaren'cim.
Teşekkürler.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Biraz canın sıkıldı. <laughs> Kamera keşke seni de çekse.
Oğlum, hayır estağfurullah da.
Abi böyle bir, bir mod, bir, bir ortamda bir mod düşüklüğü oldu acaba.
Oğlum son beş soruda bir tane yanlış bilsen bitiyordu lan.
Öteden mi? Ya işte Orhan Burak Erdinç kazanmak istemeye görsün yani.
<laughs> Ödülü söyleyeyim mi?
Söyle lan.
Kaçırdığım büyük ödül.
Vallahi çok merak ettim. yüz dolar mı? Harbi mi?
Bir dolar falan verirsen var ya gerçekten çok sinirliyim. Hani bari ayıp olmasın diye yirmi dolar falan vermen lazım abi.
Oğlum dolar mı onlar gerçekten?
Bak bak sıfır görüyor musun sıfırları? He?
Şaka paralarından şuradaki dolarlardan mı aldın?
Ne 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 ne. Biraz daha odaklansan, biraz daha şey yapsan.
Harbi mi? Aman. on dolar.
Yerini ver.
Tebrik ediyoruz canım ve on dolarla uğurluyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. Önemli olan kazanmaktı.
Elini de öpeyim mi?
Evet.
Yok. Alnımın akıyla kazandım ben.
Hayır öp. Evet, bokunu çıkarma. Kızım el öpenlerin çok olsun canım benim. Ve bizden Yaren on dolar kazanıyor.
iki yüz yetmiş T L kazandı.
iki yüz yetmiş T L.
Burki insan yüz dolar verir ya.
Can bunu çerçeveletip evinin duvarına asar.
Aynen aynen. Böyle böyle koyacağım.
Ya bu bir şey değil yani. Bu sembolik bir şey yani, anladın mı?
Evet evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Uzun zamandır yarışma bölümü tabii çok yapmıyorduk. Eğer bu tarz bölümlerin devamının gelmesini istiyorsanız bir beğene basmanız, bir yorum yazmanız güzel bir işaret olur.
Ben istiyorum. Ama o zaman ödülleri de arttır. Mesela bir sonraki bölümde yirmi dolar.
Tamam.